Merhaba arkadaşlar. Bu gelinlikleri görmeniz şart. 5 harika gelinlik, mükemmel bir gün için. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak klasik A kesim gelinliğimiz var. Her vücut tipine yakışan zamansız bir kesimi var. Sade, şık ve çok romantik. Sırada balık model gelinlik. Dikkat çekmek istiyorsanız bu tam size göre. Vücudunuzu sarıyor ve alt kısmı genişleyerek o vay be etkisini yaratıyor. Üçüncü olarak bohem şık dantel gelinlik. Dış mekan düğünleri için mükemmel olan bu gelinlik tamamen rüya gibi ve rahat bir havaya sahip. Uçuşan kumaşlar ve karmaşık dantel detayları düşünün. Dördüncü olarak prenses model gelinlik. Bu masalsı gelinlikle kendinizi kraliyet ailesinden gibi hissedin. Vücuda oturan bir korse ve sizi prenses gibi hissettirecek kabarık, hacimli bir eteği var. Son olarak şık ve sade kesim gelinlik. Modern, minimalist ve zahmetsizce şık. Bu gelinlik, sade şıklığı seven gelinler için ideal. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bize hangi gelinliğin kalbinizi çaldığını söyleyin. Mutlu gelinlik alışverişleri müstakbel gelinler.